Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. M S I'ın Optix M A G iki yüz kırk bir C R kavisli oyuncu monitörünü inceliyoruz bu videomuzda. M S I'ın M A G serisi oyuncu monitörü ailesinin pek çok üyesi var. yirmi dört inçlik modellere baktığımızda üç monitör görmekteyiz. M A G iki yüz kırk bir C, M A G iki yüz kırk bir C R ve M A G yirmi dört C. Bu üç monitör de bin seksen p çözünürlüğe, bir milisaniye tepki süresine ve kavisli panele sahip. Kavis oranları ve arka R G B aydınlatmaya sahip olup olmama gibi bazı farkları var. Optix'in ince çerçeveleri ve bin beş yüz R kavisli paneli sayesinde birden çok monitörü yan yana dizip ultra geniş açılı bir vizyona sahip olmayı kolaylaştıran yapısı var. Monitörü ayağa bağlayan kısım plastik olsa da ayak tamamen metalden imal edilmiş. Burada bir de küçük kablo kanalı mevcut. yüz çarpı yüz milimetrelik VESA montaj opsiyonu sayesinde M S I'ın kendi ayağını kullanmak zorunda değilsiniz. Duvara ya da başka monitör taşıyıcı standlara montaj mümkün kılınmış. Bir başka küçük ama önemli detay da kulaklık askısı. Masanızın üzerindeki kısıtlı alanı tüketeceğine kulaklığınızı monitörünüzün yanına asmak iyi düşünülmüş bir özellik. Bir adet sürümü belirtilmeyen DisplayPort ve iki adet bir nokta dört sürüm H D M I görüntü portlarına sahip monitörün tüm görüntü portlarından bin seksen p yüz kırk dört hertz görüntü alınabilmekte. Buna ek olarak U S B Hub özelliğinin de mevcut olduğunu görmekteyiz. U S B B portu ile bilgisayarınıza bağladığınızda monitör üzerindeki iki adet U S B A portu kullanılabilir oluyor. Bunların sürümü iki sıfır. Dahili adaptörü olduğu için güç kablosunu doğrudan monitöre takabiliyoruz. Ve son olarak bir de kulaklık ses çıkışımız var. H D M I veya DisplayPort üzerinden monitöre giden sesi bu porttan alabiliyoruz. Ancak monitörün dahili hoparlörleri bulunmuyor. Monitör V A tip panel kullanmakta ve yüz yetmiş sekiz derece görüş sunarak her açıdan görüntüdeki detayların bozulmadan görülebilmesini sağlıyor. Panelin asıl parladığı nokta ise düşük tepki süresi. bir milisaniye M P R T tepki süresine sahip monitör rekabetçi F P S oyunlarında büyük fark yaratıyor. Panelin diğer özellikleri arasında üç bine bir statik, yüz milyona bir dinamik kontrast oranı, üç yüz nit parlaklık var. D C I P üç standardındaki renk gamutunun yüzde doksanını, S R G B'nin ise yüzde yüz on beşini gösterebiliyor. FreeSync desteği bu monitörün özellikle belirtmek istediğimiz bir başka yönü. Monitör A M D ekran kartınızla haberleşip ekran tazeleme oranını oyunun kare saniye değerleriyle eşleştiriyor. Ve bu sayede görüntüde yırtılma gibi bozulmalarla karşılaşmıyorsunuz. Monitörün arkasında dokuz adet R G B L E D bulunuyor. Bu L E D'lerin önünde buzlu cam etkisi veren herhangi bir dağıtıcı yüzey kullanılmamış. Bu sayede L E D'lerin ışığı monitörün arkasındaki yüzeye vuruyor ve hoş bir etki yaratıyor. Burada bulunan R G B aydınlatma O S D menüsünden açılıp kapatabilse de asıl güzel olan bunun M S I'ın Gaming O S D yazılımıyla kontrol edilebilmesi.
Bu ledler oynadığınız oyun ve çaldığınız müziğe göre değişebildiği gibi farklı animasyon ve renk oyunları da uygulayabiliyorsunuz. Gaming O S D ile tek yapabileceğiniz aydınlatmayı kontrol etmek değil tabii ki. Monitörün O S D menüsündeki ayarların her birini masaüstü uygulamasında size sunuyor M S I. Bunun için monitörünüzle bilgisayarınız arasında U S B bağlantısı kurmanız gerekmekte. Kutudan çıkan U S B hub kablosuyla bağlantıyı kurduktan sonra monitörün renk ayarlarından parlaklığına kadar tüm ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Ve zevkinize göre profiller oluşturup bunlar arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz. Hatta ve hatta monitör üzerindeki thumbstick'i çeşitli yönlere kaydırdığımızda açılan kısa yol menülerini bile buradan değiştirebilmektesiniz. Monitörün standı üç ayaklı ve oldukça çeşitli şekillerde ayarlanabilirliğe sahip. on üç santimlik yükseklik ayarı, eksi beş derece ile yirmi derece arasında eğim ayarı yapılabilmekte. Ancak ayaklardan bağımsız sağa ve sola dönme olmadığı gibi yan çevirip pivot modunda kullanma olmadığını da belirtelim. Dahili thumbstick sayesinde O S D menüsü içinde gezinme oldukça basit. Özellikler oyun ve profesyonel gibi belirgin kategoriler altında sınıflandırılmış. Ekran üzerinde oyuncuların işini kolaylaştıracak pek çok katman yerleştirmek mümkün. Bunlar arasında alarm saati ve hedef işareti var. Türkçe dil desteğinin olması da yine olumlu karşıladığımız bir özellik. Güç tuşuysa üzerindeki beyaz biletle monitörün sağ alt kısmında konumlandırılmış. Bu monitörde ışık sızması gözlemleyemedik. I P S Glow ise başka bir hikaye. Alt köşelerde ve üstte aralıklı olarak I P S glow gözlemledik bu monitörde. Tepki süresinin bir milisaniye olduğunu söylemiştik. Peki giriş gecikmesi? İkisi çok karıştırılan iki ölçüm. Bazı monitörlerin tepki süresi düşük olsa da giriş gecikmesi yüksek olabiliyor. mag iki yüz kırk bir C R'nin ölçtüğümüz giriş gecikmesi süresi on nokta yedi milisaniye oldu. Giriş gecikmesinin on milisaniye olması daha iyi olabilirdi. Ancak bu haliyle de kabul edilebilir bir değer. M S I Optix M A G iki yüz kırk bir C R sunduğu özelliklere göre uygun fiyatıyla ideal bir fiyat performans monitörü olarak karşımızda duruyor. R G B aydınlatmasıyla renkli çevre bileşenlerinize uyum sağlayacak M A G iki yüz kırk bir C R hem e-spor faaliyetleriyle içli dışlı olanlar için düşük tepki ve giriş gecikme süreli bir monitör hem de ev oyuncuları için uygun bir monitör diyebiliriz. Evet, bu incelememizin de sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.